Merhaba arkadaşlar. Bu sefer çok çok ilginç bir şey buldum. Ormandayız. İlginç bir şeyi göstermeden önce size bunun gerçek olduğunu kanıtlamak istiyorum. Bunu buraya ben koydum. Evim o taraftaydı. Hani evimin yolunu bulayım diye. Burayı gördüm. Hemen göstereceğim size. Bir dakika. Bir dakika. Nasıl göstereceğim? Şöyle kaybetmeden. Kaybetmeden. Abi gösteremiyorum ya. Dur. Bir dakika, şuradan şey yapacağım. Bir dakika. Bakın orada bir şey var. Görüyor musunuz? Şöyle yandan göstereyim, daha yakın oluyor. Bir ev var. O ev benim. Daha yapmaya bitirmedim. Başlamadım bile yani. Ormanda ağaç kesmeye geldim buraya. Peki neden bu kadar içeri girdin diyebilirsiniz. Bakın şurada. Abi ne oluyor ya? Oyunda bir şey var. Video ayarları. Neredeydi abi? Bir dakika. Özür dilerim. Video ayarlarında mıydı şey? Bu FOV'u ayarlıyorduk hani. Heh. Şunu 100 yapalım. Bakın şurada. Şöyle yandan göstereyim. Görüyor musunuz? Karpuzları toplamaya geldim. Birkaç karpuz topladım. Derken buradan bir iki ağaç keserken böyle bir şey yaşandı abi. O zaman da tam göremeyeceğiz. O yüzden böyle normal alalım. Tamam. Öyle oldu yani. Sonra burayı gördüm. Şimdi bir dakika, neredeydim tam? Oradan geldim. Burayı gördüm. Sonra tek girmeyeyim dedim. Şu tabelayı gördüm, evet. Top secret no admittance. No admittance'in ne olduğunu anlamamıştım. Biraz değişik bir şeyle yazılmış. Eski bir kelime olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyordum yani. Çok gizli, girmeyiniz. Giriş yasak tarzında bir şey. Abi. Ve sonra da buraya kadar geldim. Buradaki şeyi okuduktan sonra abi bayağı tırstığım için bir yere gidemedim. Başka da meşalem yok. Şu ikisi var. Onları alacağım. Koya koya ilerleyeceğiz yani. Şöyle elime alayım. Şimdi bunu okuyalım. If you want to do mining, turn right and survive. Yani şey diyor adam. Madencilik yapmak istiyorsan sağa dön ve hayatta kal. Adam tam bir piç yani. Anlatabiliyor muyum? Tam bir şey. Hani kendinden emin orospu çocuğu. Sağa önce bir gidelim.
Burada anladığım kadarıyla bir sik yok arkadaşlar. Normal mining şeysi. Tamam. Şunu da kırıp alayım. Kusura bakmayın karanlık için. Şimdi sola ineceğim ama top secret, map secret, yani tırstığım şeyler bunlar. Bunlar benim tırstığım şeyler arkadaşlar. Aha. If you go you cannot back alive. Ha, you cannot back alive. Last warning. Girersen diyor canlı çıkamazsın diyor. Son uyarı diyor. Anneni sikeyim. Anneni sikeyim. Abi tüylerim diken diken oldu. Tüylerim şu anda gecenin 3'ünde çektiğim bu videoda tüylerim tiken tiken oldu. E what the fuck? Bu mu yani? Hiçbir sik yok mu? Bu mu yani? Şunu alıyorum bir dakika. Abi gitti. Abi nereye gitti? Abi? Abi? What the fuck? Bir şey... Ha, koyamadım mı acaba? Abi? Anneni sikeyim, ne oldu lan? Abi şaka şaka falansa sikeceğim şakanızı hakikaten. Sikeceğim yani.
Nazlı yari sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözlümü oyunlarla kandırdım. Nazlı yari.